Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Türkiye Petrolleri'ni ele almış olacağız arkadaşlar. Adıyaman Bölge Müdürlüğü'ne yüz altı ön lisans mezunu personel alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Tüm detayları sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Alım yapılacak branşa baktığımız zaman üretim operatör yardımcılığı alanında seksen kişilik bir alım gerçekleştirilecek. Bu alım karma bir alım olarak karşımıza çıkmaktadır. Mülakat tarihleri ilerleyen süreçlerde bildirilmiş olacaktır. Yaş şartı karşımıza çıkıyor arkadaşlar ve diğer ilanlar için de aynı şekilde geçerli olacaktır. otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. İlgili ilana başvuru yapabilmeniz için üniversitelerin motor, makine, makatronik gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Herhangi birinden mezun olmanız sizler için yeterli olacaktır. Erkek adaylar için askerlikle ilişkinin bulunmaması yeterlidir arkadaşlar. Asıl şarta baktığımız zaman seyahat engeli ve arazi çalışmasına mani halinin bulunmaması ifade edilmektedir. Genel ekseriyetle tüm branşlar için geçerli olacaktır arkadaşlar. Elektrik işleri alanında dört kişilik bir alım yapılacak. Karma bir alım söz konusu arkadaşlar. Mezun olmanız gereken alanlara baktığımız zaman elektrik, elektronik teknolojisi, elektrik, elektronik teknikerliği gibi ön lisans programlarından mezun olmanız gerekecektir. Diğer şartlar aynı olduğu için ifade etmeyeceğim. Alım sayısı ve branştan bahsedeceğiz. Hangi bölümden mezun olmamız gerekiyor ifade ettikten sonra videomuzu sonlandırmış olacağız. Malzeme işleri alanında iki kişilik karma bir alım gerçekleştirilmiş olacaktır. Üniversitelerin makine, motor, iş makineleri, oto elektrik, metal işleri gibi alanlarından ya da dallarından mezun olmanız gerekecektir. Herhangi birinden mezun olmanız yeterli olacaktır. Bakım onarım işleri alanında iki kişilik alım gerçekleştirilecek. Üniversitelerin motor, motor otomotiv gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Büro işleri alanında yedi kişilik alım gerçekleştirilmiş olacaktır. Üniversitelerin büro yönetimi, yönetici asistanlığı gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. İş güvenliği tedbirlerinin alınmasına yönelik kontrol ve takibini yapmak için bir kişilik karma bir alım gerçekleştirilecektir. Üniversitelerin iş sağlığı ve güvenliği, iş sağlığı gibi alanlarından mezun olmanız gerekiyor. Bilgisayar ve ağ sistem işleri için iki kişilik bir alım gerçekleştirilecek. Üniversitelerin bilgisayar teknolojisi, bilişim sistemleri gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekecektir. Sizlerden ricam, çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa ilgili ilanları onlarla paylaşmanız olacaktır arkadaşlar. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Arşiv işleri için bir kişilik alım gerçekleştirilecek. Üniversitelerin kimya, kimya teknolojisi gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Muhasebe işleri için bir kişilik alım yapılacaktır. Üniversitelerin muhasebe ve vergi uygulamaları gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekecektir. Tedarik ve lojistik işleri için iki kişilik alım gerçekleştirilecek. Üniversitelerin lojistik, lojistik yönetimi gibi bölümlerinden mezun olmanız lazım. Elektronik sistemlerin kontrolü ve bakım işleri için bir kişilik alım gerçekleştirilecek. Üniversitelerin elektronik teknolojisi gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Laboratuvar işleri için iki kişilik alım yapılacaktır. Üniversitelerin kimya, kimya teknolojisi gibi bölümlerinden mezun olmanız lazım. Ağır vasıta ve iş makineleri şoförlük işleri için bir kişilik alım yapılacaktır. Üniversitelerin otobüs kaptanlığı, otobüs şoförlüğü gibi bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. on yedi Mart'a kadar devam edecek. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyorum. Gerekli noktalarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Önerileriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.